Herkese merhaba, Emirhan Sesigür ben. Bugün size Dijkstra algoritmasından bahsedeceğim. Bu videoyu Bursa Teknik Üniversitesi Ayrık Yapılar dersi kapsamında çekiyorum. Hemen algoritmanın mantığının ne olduğunu inceleyelim. Bu algoritmada belirli bir noktamız var ve bu noktadan diğerlerine en kısa nasıl gidebiliriz onu bulmaya çalışıyoruz. Mesela düşünelim. Bu noktadan C noktasına gitmek istiyoruz. Ya da bu noktadan A noktasından E noktasına gitmek istiyoruz. Hangi yolu takip ederdik? Buradan böyle bir yol da izleyebiliriz. Veyahut şöyle de gidebiliriz. Bunlardan hangisinin en kısa olduğunu bulmaya çalışacağız. Başlangıç noktamızdan her birine tek tek gitmeyi hedefliyoruz. Hemen algoritmamıza geçelim. Buradan A noktasından başlayacağımızı düşündük ve kendi kendisine döndüğü zaman hiçbir ilerleme kat etmediği için buraya 0 yazdık. Burada ben size algoritmayı tanım vermektense üzerinde bir örnekten anlatmak istiyorum. A'dan başladık ve gidebileceğimiz 3 tane yol var. Bu yollardan bir tanesini seçelim ve ilerleyelim. A'dan B'ye gittik ve gidebilmek için 2 birim yol harcadık. Daha sonra A'dan C'ye gidebiliriz. Bunun için 1 birim yol. A'dan ve de D'ye gidebiliriz son olarak. Bunun için de 4 ve gittiğimiz yolları yazıyoruz buraya. A'dan B'ye gittik. A'dan C'ye gitmiştik ve A'dan D'ye gittik. Sonrasında bu 3 sayıdan en küçük olanını seçiyoruz. Bu da 2. Pardon. Bu da 1 tabii ki. 1 seçtik ve artımızı koyduk. Bunun sebebi C'den devam edecek olmamız. Sonrasında buraya aldığım bir not var. Belirlediğimiz nottan çıkan tüm okları işlememiz gerekiyor. Daha sonrasında da en küçük olanı alıyoruz. Burada ne yapmıştık? A'dan 3 tane ok çıkıyordu. 3'ünü de bitirdik. Sonrasında bu algoritmamızdaki artı konmayanlardan, çünkü A'dan başlamıştık ve burada artı vardı. Artı konmayanlardan en küçüğünü seçiyoruz. Bu da C. C seçtik, artı koyduk. Bu da demek oluyor ki oradan ilerliyoruz. C'den çıkan bir tane ok var. Ve diğeri de bu. Ama A'ya geri döndüğü için bunu kullanmıyoruz. C'den E'ye gidiyor. Baktığımız zaman 1 ile 11 topladığımızda 12. 12 büyük, sonsuz büyük. Onu karşılaştırıyoruz. 12 büyük olduğu için yazıyoruz ve buradaki gidilen yolu güncelliyoruz. A, C ve E olarak.
C'den çıkan tüm okları bitirdiğimiz için sıra yine karşılaştırma vaktinde artı olmayan sayılardan, harflerden hangisinin en küçük olduğunu buluyoruz. Burada 2 B var. 2. Bunu artımızı koyarak buradan devam ediyoruz. B'den çıkan 3 tane ok var. F'ye, E ve C'ye gidebiliriz. F'ye gittiğimiz zaman 2B'ye ulaşabilmek için 2 de buradan 4. 4 mü büyük, 4 mü küçük, sonsuz mu küçük, 4 küçük olduğu için 4'ü buraya yazıyoruz ve buraya ulaşmak için kullandığımız yolu not ediyoruz. A, B ve F. Sonrasında B'den E'ye gidiyoruz. B'den E'ye gitmek için 2 buradan, 10 buradan, 12 birim. Fakat E'den öncesinde de 12 yazıyordu. 12 mi küçük? Yani 12 eşit olduğu için 12 ile bunu değiştirmemize gerek yok. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Sonrasında buraya bakıyoruz. B'den C'ye gitmiş. Fakat C burada 7 birim harcarken öncesinde 1 birim varmış. Bunu da güncellemiyoruz. Ve B'deki tüm okları bitirdiğimiz için sıra gene seçim vaktinde. Burada 4 var, 12 var ve 4 var. Artı olmayanlardan kalanlara bakıyoruz. Buradan D'yi seçelim. Hangisini seçtiğimiz fark etmez. D'yi seçtik ve D'den D'ye gelmek için D'ye A'dan gelmiştik. D'den çıkan bir tane ok var. O da C'ye gidiyor. C 4 ile 1 4 ile 2 topladığımız zaman 6. Ama C'ye biz öncesinden 1 birime gelmiştik. Bir alttan küçük olduğu için bunu güncellemiyoruz. Sonra D'yi de bitirdik. Tekrar sıra seçimde 12 mi küçük, 4 mü küçük, 4 küçük olduğu için 4 seçtim ve artımı koydum. Sonrasında F'den ilerlemeye başlıyorum. Zaten bir tane ok çıkıyor. O da H'ye. H'ye öncesinde gidilmemiş. 4 birim burada F'ye gelebilmek için harcamıştık. Sonrasında 3 birim daha gittik ve 7 birim oldu. Buradan F'ye gelebilmek için kat ettiğim yolu alıyorum. Sonunda da H yazıyorum. F'den başka bir ok çıkmadığı için şimdi tekrar seçim yapmamız gerekiyor. 12 ve 7 var. 7'yi seçiyorum. Artıyı koydum. H'den bir tane ok çıkıyor. Bu da G'ye geliyor. 7 birimde 1 ile topladığımız zaman 8 yapıyor ve <clears throat> Buraya gelebilmek için <clears throat> kullandığım yolu topluyorum. Yazıyorum buraya, yapıştırıyorum. Sonrasında G'yi ekledim. Oklarımızı bitirdik. Zaten bir tane ok vardı. Seçim zamanı tekrardan. 12 8'den küçük olduğu için burada 8 seçiyorum. Artı işareti koydum. G'den çıkan oklara baktığım zaman F'ye gidiyor ama F'ye öncesinde G'ye zaten gelebilmek için F'yi kullanmıştık. G'den de çıkan diğer ok E'ye gidiyor. E'ye gidebilmek için 3 birim ilerlememiz lazım. 8 ile 3'ü topladığımız zaman 11 yapıyor ve de 11 mi küçük, 12 mi küçük? Burada değerimizi güncelleyebiliyoruz. Daha güzel bir yol bulduk. 11'i buraya yazıyoruz ve G'ye gelebilmek için kullandığım yolu kopyalıyorum. Sonuna da E yazıyorum. E'yi de E artılanmamıştı. Sadece E kaldı. Baktığımız zaman E'den giden tek ok G'ye ama bu mantıklı olmaz, zaten G'den gelmiştik. D'ye gidebilmek için E'yi kullanabiliriz. Fakat 11 ile 7'yi topladığımız zaman 18 yapar. D'ye gelmek için biz daha kısa bir yolumuz olduğu için bunu da kullanmıyoruz. Daha sonra E'ye de artımızı koyabiliriz. Algoritmamız bu kadardı. Öncesinde yapmıştım ben burada. Karşılaştırdığımız zaman değerlerin aynı olduğunu görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.